Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün ne yapıyoruz? Bugün yanımızda Samet Şahin var.
Evet arkadaşlar.
Samet Şahin'e basma videosu. Ay pardon arkadaşlar.
Ama.
Yanlış video. <laughs> Bugünkü videomuzda Salcano Nova topluyoruz. Kaçıncı bölüm? Ya 1 ya 2 olması lazım. Ona bakar atarım ben.
Ya da 100.
Ya da Samet'in dediği gibi 100. olması lazım.
<laughs>
Şimdi bunun lastikleri mastikleri patlak, onlara bakacağız.
Çek. Bak Muhammed şuna bir bak be. Şuna bir bak be.
Samet'le gittik, 4 tel jant aldık arkadaşlar. Bulduk, aradık. Arka jant. O zaman arkadaşlar hızlıca videomuza geçelim. Size bir talihsiz de bir olay göstereceğiz. Hemen videomuzu açalım.
Ben Muhammed'le çalacağım onu.
Ben de ararım seni, derim ki lan benim jantları çalmışsın derim.
<laughs> Yaptığımı nereden bileceksin?
Nereden bilmeyeceğim?
Aa, videoda söyle.
Ben bilirim, burada şase numarası üstünde yazıyor.
Değiştiririm, ben de yaparım, bir şeyler yaparım, boyarım.
Allah Allah.
Hadi bakayım.
<laughs> Jant çalınırsa senden biliyorum.
<laughs>
Bizim binada bazı
Orospu çocuğu.
annesi hayat kadını olan insanlar var. Bakın ön lastiklerimiz şöyle hep patlıyor.
Yani kısacası orospu çocuğu.
Şöyle kısacası Samet'in dediği gibi nokta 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 çocuk.
Orospu çocuğu.
<laughs> Ön lastiği patlak oğlum.
Ananı satayım oğlum, bu bir şey değil, ciddi bir şey.
Böyle tesadüf olur mu böyle?
Yok olamaz.
Yani.
Bunu kim yaptı oğlum? Onu 3 tanesini yapar.
Kaşaroğlu kaşarın biri yapmış.
Oo.
Airline'ımızın
İyi ben terse çıkaracağım abi.
Airline'a ön takım geliyor arkadaşlar, merak etmeyin.
Şuna bir bak la anasını. Şahsı böyle bile iyi duruyor abi.
Vallahi böyle bir de deli dehşet.
Güzel bir şahsı aldık arkadaşlar.
Enis bunun aynısını yapmış.
Ne diyorsun sen?
Kur'an çarpsın diyorum.
Özenti anlamadım ben.
Yok yok, sevdiği için yapmış onu.
Ha.
<laughs> Özenti diyor ya. Dediğim gibi bir şey yapmış. X Pro 4 tel.
He.
4. Evet arkadaşlar, bu bisiklete başlamama sebebimi size ben yorumlarda söylemiştim. Arka 4 tel bulana kadar bu bisiklete başlamayacağım demiştim. Ve sonunda Mehmet amcadan bulduk. Lan Samet pompacı geldi. Pompacı Samet geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar Konaya bak şimdi.
Arif deli oğlum bu.
Sonunda 4 telimizi bulduk ama kırmızı bulduk. O da olur yani, yapacak bir şey yok. 4 tel mi 4 tel.
Buradan piç Enes diyor ki senin bisiklet 8 lira fazla etmiyorsun. Seni var ya
Lan! Oha!
Allah sana baba kusura bakma diyor. En baba DC 8 diyor. O da iyi diyor 8.
Şöyle arkadaşlar şuralara bir.
Muhammed Ali 8 mi?
Lan Samet bu nasıl? Bir şey olmaz ona.
Ha.
Mükemmel bisiklet toplama seansımız başlıyor.
Muhammed babam rahat yapsın arkadaşlar ya.
Ana şunu sökmemişiz lan.
Vallahi de.
Lan fren sökmeden jant sökmeye uğraşıyoruz arkadaş.
Şimdi <laughs> profesyonel çekim hazır mıyız?
Lan.
<laughs> Arkadaşlar Muhammet babam 13.000'e doğru gidiyor, candır.
Heh. Samet Şahin de 12.000'e doğru gidiyor arkadaşlar. Ona da destek verin.
<laughs> Muhammet babam var ya, canımdır benim.
Destek olun arkadaşlar. Köstek olmayın.
<laughs> Eren gibi yavşak olmayın. Geçmeyin Muhammed Köprüsü'nden.
Geçme Muhammed Köprüsü'nden.
<laughs> Su akar.
Lan oynuyor. Lan montaj yerken bir güldüm ona var ya.
La var ya, dün ben de izledim var ya.
Allah çarpsın var ya.
Dün ben de izledim.
Lan bunun şambeli nerede lan?
Baktım. Harbi la. Aha şuradaydı.
Yok yok, bunun içindeki şambeli.
Ha onu ne diyorsun lan? Lan Şamil mi yok?
Arkadaşlar bu jantlarından niye bu kadar? Çok tutulduğunu ben size söyleyeyim.
Niye Muhammed Ali?
Sadece bu jantları belirli markalar üretiyor ve nadir bulunuyor. Öbür jantlardan dayanıksız.
Muhammed babam yüzünü çekmiyor. Ben çekiyorum hep bakayım.
Şöyle arkadaşlar bakın, takım takım oluyor.
Ananı satayım.
Takım şeklinde bu bir dakika dur.
Şu daha büyük duruyor.
Bu 0 kaçtı bu? Ona bir bakalım.
Bu çok. Elindeki çok büyük duruyor la. Şu an çek.
Dur bir dakika, 0 1 0 1 mi bu kaç bir?
Hayır lan sıfır hiç.
Bunun numarası yazması lazım. 32 bilmem 32 bak X Pro'nun 32 tellisiymiş bu da. Bak 4 8 13 16 20 22 24 24 26 27 28 29 30 31 32 32 bak.
Oo bu da iyi. Tamam diyelim oldu Muhammed bu arada. <laughs> 32.
Gene 36 tel nereden baksan.
Evet. Bu arada benim jantlardan baya baya eksik.
Bu da 32. Şuna bakalım bu kaç tel?
Bu
Bunu da yazar.
5 para etmez 4 jant arkadaşlar. Tavsiye etmem.
4 8 12 16 20 22 24 24 26 gene 32, bu da 32.
Ya beni
Bazı X Pro'lar var ya 24.
Ege 650'de Muhammed babam bütün bakımlarını yaptıydı videoda. Ama her zamanki gibi yine masraf açtıydı.
Evet abi. Dur bakalım arkadaşlar, şu takımları bir çekelim.
Muhammed hatırlıyor musun bisikletçi de her yerini yaptırdın sıfır ayarında.
Al baba.
Ne ki?
Kimin doğum gününe özel? Samet Şahin'in.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bisiklete bir yapmış, bir Muhammed yaptı.
Ya. Oğlum bu ne lan amına böyle şambel mi olur lan?
Muhammed baba çok sağlam yaptı NG ama her zamanki gibi NG masraf var.
Ya işte arkadaşlar bebeler bize böyle bisikletleri satıyorlar. Abi lastiği havası inik diyorlar.
Değil mi?
Benim kafam bozuyorlar.
Ben de Muhammed'e kefilim bu bisikleti aldım yüzünden. Onu <laughs>
Aa adam ya.
çünkü Muhammed babanın özbeöz kuzeninden aldık. Abisinden aldık. Ama
Şey dayımın oğlundan aldım.
aldığım gün masraf. Full atmaktan lastikler falan.
Yani arkadaşlar size şundan gerçekten de söyleyebilirim. Bunu Samet de biliyor. Samet bu bisiklete binmeden önce ben biniyordum bu bisiklete.
Evet. Bu bisikleti kaça aldım biliyor musun arkadaşlar? 400 liraya aldım.
400 lira. Ama o zaman da 400 lira iyi paraydı.
Evet. Aynen.
Şöyle düşündüğün zaman 400 lira o zamana göre iyi para.
3-4 yıl önce.
Oğlum bu
2019'da falan. Oğlum kaç yıldır bu bisiklet bizde lan Mami? 4-5 yıl oldu mu? Ananı avradını. <laughs> 5 yıl oldu herhalde lan Mami ben bunu alalı, değil mi?
olmuştur oğlum.
4-5. 4,5-5 yıl. 2019'da mı? 2010.
Geçen biz bu lastiği takarken bir hata yaptık.
Ne yaptık baba?
Büyük ihtimal lastiği o yüzden patlattık. Şöyle arkadaşlar bu lastiği takarken ki bu cızırtı sesini çok sevmiyorum.
Ben de ya gıcık.
Acayip gıcığıma gidiyor.
Aynen.
O yüzden
Allah da şu malzeme açmıyor da bunun lastikleri patlamıyor ya.
Samet'la sana bir şey diyeceğim. İnanmazsın. Bak Allah belamı versin diyorum bak.
Söyle babacan. Ben sana niye inanmayayım be?
Yalan söylemiyorum. Bugün sabah Yasin'le kargo verdik. Mehmet amcaya gidiyoruz sabah sabah.
Mehmet amca.
He. Lan bakkalın önünden gidiyoruz. Bir tane karga. Allah belamı versin. Bak Kur'an çarpsın cips çal diye de amına koyayım bak.
<laughs> Allah.
Aldı cipsi. Arkadaşlar çek beni. Şu cips kutusu ya. Cips kutusunun üstüne kondu böyle. Şuradan cipsi çekti kaçtı.
Ne diyor?
Kur'an çarpsın diyorum bak. Allah belamı versin diyorum bak sana.
Oha.
Yani diyorum ki arkadaşlar kargalar bile hırsızlığa başlamış ya.
Harbi mi la? Vay anasını satayım. Muhammet de yalan söylemez arkadaşlar. Muhammet baba yok.
Oğlum Yasin vardı bak. Hatta Enis de konuşuyordu. Enis de telefondaydı.
Ben zaten sana inanıyorum da.
Şunu düzeltelim bir.
Muhammet baba. O bakkalcı ne dedi?
Bak bakkalcı da küfür etti gene mi çaldı diye. Normalde her gün alıp gidiyormuş ama.
Her güne mi <laughs> Hayvan.
<laughs> Her gün alıp gidiyormuş ama. Bakkalcı alışmış artık.
İnsan çalsa abo 40 tane şey olur. Hayvan çalınca. Hayvan akıl mı var ama?
Oğlum harbiden de araştırdım ben. Geçen TikTok'ta da falan da gördüm. Kargalar yani çok hayvanlara göre acayip akıllıymış.
Değil mi? Ben karga yaralı karga besledim. İyileştirdim, kafeste besledim. Saldım.
Yani bizim mahalledeki çoğu insandan akıllı.
Akıllı. Mesela Eren'den akıllı. Şerefsizim akıllı Eren'den. <laughs> Şimdi İsa'dan akıllı. İki tane orospu çocuğu var arkadaşlar.
Doğru diyor.
İsa, Eren.
Lan avradını ya.
Hepsi Muhammet babamla uğraşıyor. Ama Muhammet baba sikinde ta. Muhammet baba osursa öldürür onları. <laughs> Muhammet babam ona var ya tek yumruk atar.
Harbi bu arada.
Tek yumruk, tek. Tek şöyle dokunsa yeter. Ama Muhammet baba kalitesi çok düşüyor videoları. Emirhan'ım öncelikle. Muhammet babamla video çekeceğim. Ben sor bakalım.
Dün akşam gelmiş manyak gibi.
Muhammet baba istiyormuş işte, bir de ona sor.
La bir de ben tuvaletteydim. Tuvalet olmayaydım.
Abo çıksaydı.
Döverdim onu ama.
Harbi lan Muhammed'in
Ensar da bilgisayar oynuyormuş.
şansa. Emirhan da şansı hiç yokmuş. Bir de benim adımı veriyor. Lan niye vereyim benim adımı?
La ben de dedim ki la dedim Samet ne alaka? Yoksa Samet beni arar yani dışarı çıkacağı zaman.
He. Emirhan. Telefon bir de evdeydi. Buradan Emirhan silahsız silahsız piçi. <laughs> Bir şey uydurmam lazım ona. Arkadaşlar Muhammet babamın bu kanalda video birine laf atmak çok hoşuma gidiyor. Niye? <laughs> Of be işte bu ya. Ben de bisikletçiler hep öyle yapıyorlar Muhammet babam yaptığı gibi.
Bu önemli kriter.
Arkadaşlar Muhammet babam ta 8 yaşındayken bisikletçiymiş. Değil mi Muhammet babam?
Harbi bu arada cidden öyle.
Parayı da at diyormuş yap diye bekliyormuş.
Bugün Mehmet amca gene anlattı onu.
<laughs> Vallahi de.
<laughs> Yasin anlattı bu sefer de.
Yasir'i daha önceden anlatmadıydım bunu. Mehmet amca kafa gidip geliyor mu lan?
Yok.
Mehmet amca kaç yaşında acaba? 90 var herhalde. 100. Biz de abarttık ama.
Yok oğlum abartma sen de ne yaptın?
Niye? Kaç var?
Yok 200 yaşında.
Yok 500. <laughs> Ben 999 yaşındayım arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz?
Ön lastiğimiz
Onun avradını çok güzel.
arkadaşlar şöyle, jantımızda herhangi bir sıkıntı yok. Lastiğimiz bir tık kalın, iç şamel bir tık kalın geldiğinden dolayı lastik sekiyormuş gibi gözüküyor. O da sürdükçe arkadaşlar lastik yerine oturacak.
Açılacak.
Bakın şu aradaki açıklıktan belli olur zaten. Onu da sizlere ben söyleyeyim, göstereyim.
Doğru diyor bu arada.
Şimdi güzelce arka.
Doğru diyor.
Doğru diyor.
<laughs>
Arkamızı sökelim.
Aynen. Vay be, hıp hızlı yapıyor. Bu kadar hızlı yapan ben görmedim.
Oğlum bir de bunda ayaklık da var.
Harbi lan. Nova oğlum, biz bedavaya aldık arkadaşlar. Allah belamı versin bedavaya.
Oğlum iyi ki satmış be lan.
Değil mi la?
İyi ki ben de öbür bisikleti satmış.
Eğer bunu almasaydık şu an,
Almasaydık ben bunu kendimi yerden yere vurmuştum şimdi.
değil mi? Kaç para la bu?
Pişman.
Şu an var ya, nereden baksan 7-8 taş. 7-8 vallahi taş arkadaş. Nova diyorsun, sıfır orijinal diyorum bir de. Muhammed diyorum kıyacağım mı diyorum, kıyarım ben diyor.
Mehmet amca dedim, Mehmet amca dedim, sana dedim 10 numara bir bisiklet getiriyorum bugün sabah. Dedim onu dedim, acayip özenerek yapacağız bak dedim, haberin olsun dedim.
Abo bak böyle de oğlum.
Tabi öyle dedim Mehmet amca.
Duruyor bisiklet ya. Duruyor duruyor. Şansa
Sen şimdi bir de X-Pro'lar takınca gör.
Ananı satayım.
Sadece görüntü.
Ne diyorsun lan?
Ama içleve gelince X-Pro'larda 5 para etmez arkadaşlar. Bunu da size ben söyleyeyim.
Çok mu güzel durduruyor?
Temizleri güzel gözüküyor.
He, böyle ikinci el haşatlarda olmaz değil mi?
Haşatlar bak. Mesela bak.
Kaç para?
Şimdi doğruyu söylemek gerekiyor arkadaşlar. Bu jant öbürüne göre daha yeni seri. Bakın. Bu jant öbürüne göre daha yeni seri.
Ana.
Yani Samet sen söyle hangisi daha güzel gözüküyor? Tabii ki de yani kırmızı olan.
Vallahi bu. <laughs> Yalan yok.
Çünkü bu jant 2015 üstü, belki de bu jant var ya nereden baksan 2010 2012, bak seninkiyle aynı zaten o da bak.
Ne diyorsun ha?
Şeyleri bile aynı.
Hele her yer aynıymış.
Her yeri aynı seninki.
Ana aynı. Harbi lan. Şöyle bakınca bir daha. Baba nasıl öyle durduruyor ya?
Eğer bunun
Daha takmadı arkadaşlar. Şöyle koydu bir de yanına.
arka mil de sıkıntılı.
Vallahi de. Hangisini?
Şu üstündekinin lan.
Ha. Şamiyel. Şamiyel kimin?
O şammel hurda deminkinden çık.
He. Muhammet Baba'da o kadar bisiklet var ki. Çok yorumlara geliyor. Satılık mı? Satılık mı? Satılık.
Arkadaşlar iyi para iyi bisiklet. Kötü paraya kötü bisiklet ediyor.
Artık kötü bisiklet yok. Labrador'su bile Muhammet babam onu bile öylece kaça sattılar? 800-900'e sattı.
Yani sana bak şunu söyleyeyim mi? Labrador sende olsaydı şu an sana senin kanalı uçuştaydı ya.
Şu an var ya ben harbi la. Şortlara bir yapıştırıyordum günlük.
Vermeyeydin çoluk çocuğa, bisiklet taş gibi duruyordu şimdi.
Değil mi? He. İşte mallık bende. Bir heves ettik aldık.
Şimdi yani hiç kimseye yar olmadı o bisiklet. Şu bakın hurdası şurada şu anda bisiklet.
Ama ben anlayamıyorum ya. Elimle itiyorum, şase yamuluyor.
Oğlum o elinle itince şase yamulma değil. Ya eski sahibi şaseyi yamulttu. Sonradan eliyle kendi düzeltti. Yani o birinizden birinde o yüzden patladı o bisiklet.
He, biri biri yaptı, o da biri benim evde. Ana o da doğru. Bir de çıkarırken duvara vurmasaydı Baran.
Ya da he, o yüzden de olabilir. Çünkü o basık bisiklet yani arkadaşlar.
Baba niye dayanmıyor ya?
Şasesi oynanmış bisiklet. Orijinal değil yani. Orijinal olsa.
Onun orijinal nasıldı Mehmet Baba, sen biliyor muydun? Aldığında orijinal miydi, basık mıydı?
Oğlum ben kendim o bisiklet. Benim ilk bastığım bisiklet olan.
Oğlum her kanaldaki her videoda o var lan.
Bak ben deyken izliyordum şöyle güzel oluyordu ya. Basık bisiklet diyorsunuz dayanmıyor arkadaşlar. Alınca böyle oluyor işte.
İşte nazar değiyor, nazar.
Nazar çok değdi. YouTube'a da attık. Çok güzel yorumlar gelince. Maşallah demediler. Olabilir.
Samet'in size bir şey söyleyeyim, bir haftada kanalı iyi uçtuydu.
Hey la. Ananı.
O bak bir haftada para kazanman nereden baksan 100-120'ye dayandıydı o zaman.
Shorts'a full uçuyordu. He.
Ben şahitim hatta.
Doğru diyor arkadaşlar. Niye diye doğru diyor? Çünkü arkadaşlar gerçekten her hafta shorts yapıştırıyorduk uzun videolar.
Sadece shorts'a diyorum, uzun videolar 300-500'ü geçiyordu attığımda.
700 falan var bir tane hatta. Labrador'sa taşasıyla oraya mı gittim? Bir yere gidiyordum. 700 izlenmiş bir tanesi. Yok Baran'la çektiğimiz.
Bu şeyde patende.
Hı. Oğlum 700 izlenmiş la. Diğeri 650, 700'e doğru gidiyor. Baksana oğlum hep 1000'e doğru gidiyor videolar. Ananı satayım. Bir baktım o videolardan da iyi kazanmışız lan. Uf ya uf ya.
Ya arkadaşlar. Bu arada bunun da dişlisi yok.
Labrador vardı bir ara.
Buradaki dişli bu nasıl sökülüp geçilecek arkadaşlar.
Ananı satayım bu da iyiymiş.
Onun da haberiniz olsun.
Bu da iyi. Oha.
Göbeği arızalanmasa o da güzel.
Harbi lan.
Göbek arızalan.
Ya nasıl göbek arızalı ya?
İşte diyorum ya, bu bisikletlerde ağır bindiğin zaman hangi jant olursa olsun dayanır.
En pahalısı olsa 10 milyar versen bir janta. O zaman dayanır mı Mami?
O zaman dayanır.
<laughs> O zaman dayanır.
Şey jantları var, enduro jantları var.
He.
Yani böyle ama onu profesyonel, acayip profesyoneller kullanıyor yani.
Baba depelerden atlıyorlar. Onlara niye bir şey olmuyor ya?
Onların jantı bizim bütün bisikletleri alır.
Abartma nasıl lan?
Ciddi söylüyorum, şaka.
Ama küçücük gibi lastik. İpince. Böyle dıştan bak çok kötü.
Ama sağlamlık önemli. Ona bakarsan Tofaş da demir, BMW de demir, Mercedes de demir.
Ama ana. Doğru. <laughs> Ama şu jantlar tam nereden atlıyorlar ya?
İşte diyorum ya sana. Adam Allah katından atıyor bisikleti. Kendi bir de daha adam üstünden kendi de atlıyor.
Allah katı. He, binerek.
Ah.
Mami aa işte onlara diyor profesyonel. Onlar profesyonel mi?
Onlar profesyonel abi onlar yani.
Öyle herkes.
Onların yanına yaklaşmamız yani yakışamayız yani.
Nasıl?
Yanaşamayız.
Adamlar her merdivenden korkusuz atlıyorlar ya. Her merdiven. Parkın güven, adam uçuyor böyle havada. <laughs>
Yani mesela benim bisikletle ya da başka birinin bisikletiyle, profesyonel olmayan bir bisikletle dene onu.
He.
Paramparça edersin bisikleti.
Nasıl? Kendine sana bir şey olur mu yapan ki?
Oğlum. Oğlum gitti lan.
<laughs> Yapan kişiye bir şey olur mu Mami? Mami?
Hı?
Yapan kişiye bir şey olur mu?
Olabilir.
Atlayan kişi. Baba ya benim de o jantlar kaç lira Mehmet baba?
Hangisi?
O atlayan bir şey olmuyorlar ya uçurumda.
Oğlum onlar acayip para ya. Onlar ne yapacaksın sen?
10 lira vardır. 10 bin. Yok lan ne kadar pahalı olabilir sence? 10 bin lira falan 15 bin.
Var yani o kadar var.
Ha 10-15 bin de bir jantada verilmez bence.
Çiftine de bir tane değil.
Ha ikisine. Değer mi?
Değer ama.
Yani biz burada atlasak bizim bu ufak tefek kaldırımlardan atlasak bir şey olur mu?
Ufak tefek kaldırımlardan atlasan, kontrolle atlasan her bisikletle atlarsın.
İşlemez mi?
Yani dengeyi tutturmak lazım.
Dengeyi mi?
Tabii canım, mesela sen direkt arka lastiğin üstüne lap diye oturursan arka mili dağıtırsın.
Evet. Ben öyle yapıyorum.
İkisini mesela önü kaldırıp ikisini bir yanda oturtursan hiçbir şey olmaz.
Vay Niye?
Kolum acıdı la. Oturmuyor lastik oğlum.
O kadar zorluyor ha.
Yanağı ince bunun herhalde.
<laughs> Canım oğlum.
26.95 diyor, 1.95 diyor.
Çok seviyorum ben Muhammet babamı ya.
1.75 yanağı, 1.95. Öyle bir şey yapmaya çalışıyoruz yani. 1.70 yana.
Nasıl la? Hadi lan Muhammet babam, sen güçlüsün.
Ah.
Ananı satıyor. <laughs> Ne güçlü la bu.
Şimdi arkadaşlar şununla takarım.
Nasıl oturtturdu öyle?
Bundan hemen saniyesinde takarım ama lastik jantımıza sıkıntı gerek.
E işte. Aynen şamiyeli falan yarılır. Muhammet baba biliyor bu işi. Ben anlatmama gerek yok.
Şu somunlar da Mehmet amca Allah razı olsun bisiklet alırken yanında yaptı.
Arkadaşlar benim bisikletimin lastiği patladıydı. Muhammet baba burada yaptıydı.
Helal.
<laughs> Hemencik yaptıydı la. Profesyonel ya. Benim elimde patladı ama Muhammet baba yine de ben yaparım dedi.
Şunu bir halledelim.
Ve bir de Muhammet baba patlatmadı.
Oğlum bak ben diyorum mahallemizin çoluğu olur, çocuğu olur, Samet olur.
Değil mi?
Derim ki lan oğlum gidip Şamil'e yamaya para vermeyin.
Ne kadar iyi insan ya bu. Oğlum böyle bir insan yok ya bu dünyada.
Yamaya para vermeyin boşuna.
Olmadığı için insanlar da yanlış anlıyor. Karşılık mı istiyor diyor.
Yani.
Ama böyle bir insan çünkü dünyada yok yani. <laughs> Bedavaya tekerini yapacak. Helal olsun be. Canım benim be.
İşte Allah o yüzden önüme güzel fırsatlar sunuyor.
Harbi la. Oğlum şu bisiklet ne diyorsun la? Bir tane bisiklet 150 aldı ama. Zaten şase
Özelliği aldığım bisikletten 1,5 milyar kar ettim.
ananı satayım. Hatta videosu var kırmızı. <laughs> O videoda ne planlamışız lan. Ben Muhammet alacağım senden. <laughs> Muhammed'den alacak bisikletim şu an benim nasıl diyeyim var mı acaba? Muhammed'in bisikletini.
Bayılıyorum ya.
Nova'yı mı alsam Muhammed'den?
Hangisi?
Bu baş he o modifiyeli sattın değil mi lan?
Onu sattık oğlum, o çok oluyordu.
Doğru lan. O benim hoşuma gidiyor işte. Bu orijinal ya.
Sen 2-3 ay sonra görün ya.
Ne diyorsun? 3 ay Nova'yı mı ne?
Kışa giriyoruz yavaş yavaş.
3 ay önce topladı zaten.
Öbür Nova'yı ben bu kış topladım oğlum.
He. Nasıl bu kış?
Yani bu yaz topladım.
Orada 3-4 ay önce diyor.
3-4 ay önce diyor da ben videoları hani geç attığımdan dolayı.
He geç bayağı geç attı doğru. Mami
Yani yazın başında aldım, kışta demeyeyim de.
yazın başında. Nova'yı vay be. Kırmızı.
Kırmızı mı?
Kırmızı istiyorum ya. Hangi renktir ha?
Sarı turuncu oğlum.
He sarı turuncu. Bu?
Sarı siyah pardon.
Bu?
Bu yeşil. Seninkinin aynısı.
Hangisi daha iyi?
Sana şu pulu versene bir şeyi.
Harbi. Neyi?
Vidayı.
Şunu mu?
Hı.
Hangisi şey? Hangisi daha iyi, bu mu? Nova, diğer Nova mı?
Ya bu Nova'nın hem modeli daha yüksek.
Hı, nasıl daha yüksek? Ne diyorsun lan? O bir de düşük mü o kadar iyi duruyor? İşte diyorum ya yapıyorum. Ahmet Baba yaptığı için işte diyorum ya arkadaşlar.
Ama sorarsan hangisi daha çok para ediyor? Benim sattığım daha çok para.
Değil mi? O ne?
Oğlum. İşte kanser olacağım şimdi bunun yüzünden ya.
Niye Muhammet baba? Seni çok mu uğraştırdı bu? Arkadaşlar Muhammet babamla video çektiydik. Efe kuzenim geldiydi. <laughs> İki Efe. Ertesi gün de Muhammet'in dükkana gidiyoruz. İki Muhammed olduk. Bu ne arkadaş da?
İki Muhammed kimdi lan?
Bir tane daha Suriyeli var ya.
He.
O geliyor mu la hala?
Yok lan onu getirtmiyorum artık.
Adamsın lan. Beleşe döner yedi amına koydu.
Ne işi var Suriyelilerin dükkanında?
Dedim ki Muhammed arkadaşlar bak döner, döner ucuz değil bak.
Ananı avradım. Ananı avradım sikim ya.
Muhammed'in döner ucuz değil dedim bak. Döner alma ona dedim. Yok illa alacağım.
Oğlum bizi aldırtmıyoruz. Babam aldırtıyor. Babam garip olduklarından dolayı
Ama baba yemesin ya. En azından yardım ediyoruz biz. O bir boka yaradı da ya.
geliyor kavga ediyor amına koyayım.
Ne ona buna danışıyor. Ensar'a danışıyor. Köpeği kafasına göre çıkarıyor. Senin mi köpeğin kafana öyle? İşte Suriyeliler böyle.
Oğlum köpek delirdi la bizim.
Ne diyor lan? Pitbull ne amına koyayım diyor. Pitbull mu kaldı diyor. Sana bayağı laf attı oğlum diyor. Bir de diyorum K9'u yendim Muhammed Baba öyle diyor dedi. Ya siktirsin gitsin dedi. K9'u nereye yeniyor dedi. Polis köpeği dedi. Güçsüz olsa polis alır mı onun yanında önce? Ama onlar hiç
Güçsüz olmasından değil, köpek zeki olduğundan dolayı alıyor köpek.
nasıl zeki olduğunu. Pitbull zeki mi?
Polis köpeğini polis suçluları boğulsun diye mi alıyor?
Ha. Doğru. <laughs> İşte o öyle diye anlıyor.
Zeki diye alıyor. Mesela bunu diyen arkadaşlardan zeki mesela o köpek.
<laughs> Adamın dibi ya. Her türlü kendini haklı çıkarıp laf sokuyor ya.
Tut bakayım şunu bir.
Muhammet Baba çok yoruldu lan. Yazık Muhammed.
Hoppala.
Ananı avru. Bu ne? Janta bak. Oha.
Bir fotoğraf alırız ya.
<laughs> Canım benim çok yoruldu ya. Vallahi.
10 numara oldu ya arkadaşlar.
Değil mi?
Allah.
<laughs>
Tamam, bu bisikletimizin lastiklerinde sorun vardı.
Nola her şeyi yaptı teker teker.
Güzel oldu.
Şu.
O da güzel. Oğlum 20 dakika olmuş video.
Oha.
Oğlum bu ben bu videoya 1.5x koysam
<laughs> Ananı satayım.
full hızlandırmalı. Bugünkü videomuz bu kadar. Size seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Siz bayağı video bekliyor ha.
Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar.
Bayağı.